Enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Bir taraftan da vatandaşlar hasarlı evlerinden malcanın yongasıdır diyerek eşyalarını almaya çalışıyor ama bu da büyük bir tehlike arz ediyor. Bu konuda çok uyarıda bulunmuştu yetkililer ve son olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu eşya almak için evlere girmeyi yasakladı. Ayrıntılarla haber saati başladı.
Girilemez, yasaktır.
Neler aldınız?
Özel eşyalarımızı ortada bulabildiğimiz.
Hasar tespiti yapıldı mı binanın?
Yok, yapılmadı.
Biraz riskli değil mi şu aşamada eve girmek?
Riskli, biraz risk aldık. Yangın merdiveninden çıktık.
O riske aldırış etmedi çoğu depremzede. Eşyalarını kurtarma telaşına düştüler. Canlarını hiçe sayıp ağır hasarlı binalara girdiler. Bakanlık yasakladı.
Geliyorlar, bizi durduruyorlar.
Riskli olduğu için ama.
Ama şu anda alamıyorum.
İzin verilmiyor.
Buradan dışarıdan izin verilmiyor. Eğer diyor devam edersen diyor plakayı çekerim diyor, ceza yazarım.
Depremzedeler hasarlı binalardan eşya almak için nakliyecilerle anlaşıp evlerini boşalttı. Bu tehlikeli girişim son depremde ölümle sonlandı. Hatay merkezli depremlerde eşya çıkarmaya çalışan 3 nakliyeci enkaz altında kalıp hayatını kaybetti.
Girilemez, yasaktır.
İçişleri ve Çevre Şehircilik Bakanlığı genelge yayınladı. Afet bölgesindeki 10 ilde eşya almak için hasarlı binalara giriş yasaklandı.
Bir kısmı yıkılan, acil yıkılması gereken ya da ağır hasar almış binalardan eşyalar nasıl çıkarılacak? Ya da bu evlerden eşyaların çıkarılması mümkün mü? İçişleri Bakanlığı işte bu soruların yanıtı için bir genelge yayımladı.
Deprem hareketliliği devam etmektedir. Böyle bir riski almak doğru değildir. Böyle bir sorumluluk almak doğru değildir. Bütün kolluk birimlerimize talimat verdik. Kimse bu evlerden kısıtlı süreli herhangi bir giriş yapıp buradan bir eşya taşımaya veya buradan bir malını almaya yönelik bir süreci söz konusu değildir ve girilemez, yasaktır.
Genelgeye göre yıkılan ya da acil yıkılması gerektiği tespit edilen binalara girmeye de oradan tek bir eşya almaya da izin verilmeyecek. Ağır hasarlı olduğu tespit edilen binalara girmek içinse tahliye raporları gerekiyor. Ağır hasar tespiti yapılmış binalardan eşya alınmak için düzenlenen tahliye raporları yarım saat ya da 2 saatlik dilimlerle hazırlanacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan alınacak. Bu saat dilimlerinde alınacak eşyalarda öncelik ehliyet, kimlik gibi evraklarla ziynet eşyalarına verilecek ve yerinden sökülmesi gereken, monte işlemi gerektirip titreşim oluşturabilecek hiçbir alıma da izin verilmeyecek.
Uygulama başladı, eşyalarını almak için gelenlere izin verilmedi. Polis hasarlı binaların önünde nöbet tutuyor.
Eşyaları alabildiniz mi evden?
İzin vermiyorlar gene. Dışarıda sadece düşen petekleri aldım.
İçeride mi şu anda?
Evet.
Kaçıncı kattı?
Hepsinde son katta.
Son katta. Buraya girmek istediniz ama izin vermediler mi?
Vermediler.
Yani bir tahliye raporu olması gerekiyor. Duydunuz mu tahliye raporunu? Yapıldığı zaman işte ancak o zaman veriyorlar.
Şu sıralar girilmemesi en mantıklı.
Bazıları yasaklara aldırış etmedi. Evden aldıkları eşyaları araçlara doldurdular.
Neler aldınız?
Yani özel eşyalarımızı ortada bulabildiğimiz riskli biraz risk aldık. Yangın merdiveninden çıktık.
Allah korusun o anda bir artçı deprem olsaydı. Binanız çok hasarlı şu anda.
Yok, evet. Yok yok, zaten sadece toparladık. Kamyonet gelip artık alabilirse alacak, yoksa kalacak eşyalar yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.